Bugün size bir şey göstereceğim. Hack. Arkadaşım aa, Mehmet Akif buldu. Gülüyor hala. Arkadaşlar güncellemeyle beraber bakın şimdi çok değişik. Mehmet Akif yanlışlıkla basmış olmuş. Bakın.
I'm so gonna win.
Arkada kamera var, görüyorsunuz mu? Arkadaki kamerayı görüyorsanız ona tıklayın. Kameraya tıklayınca böyle oluyor. Gir diyorsun. Tamam mı? Zaman uyumsuzu algılandı diyor. E, gir diyorsun. Arkadaşlar kamera. Brawl Stars'ın ha, hacklemeye girdik arkadaşlar. Arkadaşlar e, continue.
Hiç mobilyaları
Arka
Gerçek yüzlerini görüyoruz arkadaşlar burada.
Arkadaşlar değişik, bayağı bir değişik, anormal. Açılıyor. Open.
Abi sana az önce o altın şey.
Dur. Bekle Semih.
Şundan nasıl çıktı?
Evet, buradan kayıtlara bakabiliyoruz.
Evet. Bak gel, gerçek yüzü.
Ana Leon.
Leon'un gerçek yüzü.
Leon'u gördünüz mü?
Hı, hı, çekin.
Arkadaşlar saçı öyle değilmiş. Arkadaşlar Leon. Leon'un Nita'nın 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 gerçek yüzünü gördünüz mü?
Leon'un gerçek yüzünü görün. Şapkası var ya. Görmediniz mi?
Bak bak bak. Nita'nınki şurada. Bir dakika, Nita'yı durduralım.
Bak Nita'nın.
Nita yüzünü kapatıyordu. Yüzünü kapatıyordu Nita tam. Arkadaşlar Nita'yı gördünüz mü şurada?
Bak Leon'a bir daha bakalım Leon'a.
Leon, bu Leon'un az önce yüzünü değiştirdi.
Bak Leon'a bak. Çaldı.
Şurada Nita var. Şurada tam. Şurada. Gitti bak. Görmüşsünüzdür. Yüzüne mi? Aa, düştü maskesi. Bu sıkıyor. Burada Nita. Burada. Giydi. Aa, dönüştü. Geriye saralım. Bakalım Nita'ya.
çöp atmaya götürmezsen.
Nita'ya bakalım. Dur, Nita'ya bakamadık.
Aslanlar demek fare
Nita'ya bakalım. Nita nerede? Şimdi biraz daha geri alalım. Bayağı bir geri alalım şöyle. Bakalım Nita'ya bakın.
Abi sana altın şey nerede?
Bak Nita'ya dur. Nita'ya bakın. Nita'nın başlığı düştü. Nita'yı görüyor musunuz mu?
Oh my god.
Nita böyleymiş.
Nita. Oh my god.
Nita. Arkadaşlar buradan her şey yapabilirsiniz. Arkadaş. Ha.
Max'i? Max görebilir miyiz?
Max'inkini ne yapacaksın? Arkadaşlar. Aşırı iyiydi. Daha var.
Abi.
Sevmediğin ders
Başka daha var.
Bana bir ver, ben orada birisi bak.
Bekle, daha bakıyoruz. Kimler varmış başka? Ee, başka kim var?
Bana gireyim. Hacker olduk. Abi sen kutuyu nasıl açtın?
Bir dakika.
Sen hala onun derdindesin. Biz, biz mükemmel bir şey yapmadık.
Ne oluyor? Kimler geldi?
<laughs> Sen ne yapıyorsun yani?
Ee, neler olacak? Semih bir dakika.
Şuna da girelim ya, buna da girelim.
Evet.
Buna da girelim.
Bakıyoruz.
Hı,
Şurada oyunlar var. Onun sesini kısın. Ee, arkadaşlar on bin beş yüz like gelir mi buna? Böyle bir şey yok yani.
Ondan hiç yedim mi?
Mehmet Akif buldu bunu. Kameralara bakıyoruz. Burada bir şeyler var. Çok bir şey yok. Telefon var burada. Kayıt cihazı, telefon.
Hangi şeyler var? Bize değil mi?
Ana burada. Aa, defter var. Deftere bir şeylere bakabiliyoruz.
What the?
Security Room Z Rick.
Abi, abi Bon'un da bilmiyoruz.
Having. İngilizce şeyler var.
Abi Bon'un da yüzünü bilmiyoruz. Şeye bakalım mı?
Ar bu.
Aa, Griff'in de bilmiyoruz.
Orada sekiz bit var arkadaşlar.
Şeye bakalım mı? Bak şuna.
sekiz bit.
Yüzüne neydi?
sekiz bitler var burada.
Gale'e bak.
Gale'ın yüzünü mü?
Gale'e bak Gale.
Gale. Burada kameraya ne gelirse ona bakıyorum. Orada bir şey gördüm.
Bak Gale. Güzel. Gale, Gale çok yaşlı gibi geliyor.
Burada süpürüyorlar çalışanlar.
Bak şuna bir bakalım.
Evet arkadaşlar, böyle bir şey olamaz.
Al.
Oh, çalışan.
Gray'e bak Gray. Gray gelişi.
Çalışan var, dur. Şu an o kendi geçiyor.
Hayır Gray zaten.
Bir dakika.
Abi, abi Tara. Tara var.
Bir dakika.
Başka Grom var.
Sevmi sessiz ol.
Grom.
Onlara bakamıyoruz. Ke- oradan ne gelirse buradan.
Bir dakika şunu bir çekebilir misin? Ay ne oluyor? Bir de bu var.
Karanlıktan korkar mısın?
Orada bir şey mi gördüm?
Bir dakika bir istene şunu. Şunu istene.
Biz bunu zaten şey yaptık.
İstene şunu bir. Evet.
Ha.
Arkadaşlar bir istene.
Gittik ya. Evet, bayağı bir ileri saralım, ne olacak bakalım. Neredeyiz? Bayağı bir saralım. Arkadaşlar buradan bayağı bir şeyi değiştirebilirsiniz. Sesi açtım. Senin sesini kıs onu. Evet, bakıyoruz.
Ters davranması. Ama bu gerçekten
Evet.
Ha burada biri, burada biri olabilir. Dur. Bir dakika dur.
Burada Nita'yla Leon şey yapmıştı, kaçmıştı. Dur. Hmm. Star Park Security. Oo, böyle yapınca bunları mı alıyoruz? Arkadaşlar bir daha girelim. Bir daha girelim. Gir dedik. Bakalım ne olacak. Bir daha giriyoruz. Kamera kayıtlarına bakabiliyoruz böyle. Kamera kayıtlarına.
Tehlikeli olabilir ama çünkü sunucusuna girdi şu anda.
Ay niye o zaman yapsınlar ki böyle bir özellik?
Abi işte belki ne bileyim çok saçma ama yani.
Neden yapsınlardı? Bayağı bir sarırsak ne olur? Bayağı bir saralım. Bayağı bir girsin.
O bayağı bir değişik. Aşırı saçma. Bir de bu nasıl olur ki yani? Hiç fark etmediydim. Mehmet abi yanlışlıkla eli değmiş. <laughs> Açmış. Ben ben telefon biz buradan araştırma videoları atacağız arkadaşlar.
Ben başka bir şey gösterecektim. Bak zaten bu geldi.
Bakalım. Ee, masa hala kırık.
Bana hayatımda
Masa hala kırık. Şu kim? Dayı.
Görevli.
Buranın insanları böyleymiş. Deri anormaller hepsi. Şurada takvim var, bir tane takvim bakabilir miyiz? Bu Star Park durmadan değişiyor, neden?
Ha birisi var.
Neden acaba? Star Park. Bir şey mi ima ediyor bize?
Neyse.
Bir dakika. Security, e, Security Archives
Koydur. Neye girdin lan?
on dokuz on dörde girdim. Evet. Bakın. Bakın buradalar. Bak Leon'u gördünüz. Bakın.
Neyse.
Bakın. Görüyorsunuz.
Nita burada.
Bakın. Leon'un tipi böyle. Leon'un tipi böyleymiş.
Ronaldo. Ronaldo.
Artık bunu öğrenirsiniz.
Oğlum ne? Bir durdurur musun?
Bak arkadaki, bak bu Leon arkadaşlar.
Bak ikinci biri var.
Şuradaki de sağdaki kız da şuradaki göz oraya yaklaştıran adam, o da Nita. Bakın bunlar ikisi.
Hakan Çalhanoğlu.
Bakın şurada ikisi de.
Aynen.
Şuradalar görünüyor. Bu kamera gözükmedi. Bu kamera da boş. Burası da. Böyle.
Geçtiğin sınıflardan
Bakın.
Hı.
Herhalde yok ki bu.
Kanka yarın ne, ne, ne konuşalım? Ondan sonra hakkında ne konuşalım?
Uf.
Bakın Amanda değişik. Bu.
Umak. Alo bu.
Burada. Bu Leon değil. Bu Nita. Bu burada. Burada.
Kerem aktif oldu. Kerem, Kerem aktif oldu.
Öldü.
Evet burada.
Yani hadi geç ya göster geç. Gıcı.
Sadece Kerem var burada.
Dönüştü.
Elmas kartı oha.
Başka şeylere bakalım bak.
Bayağı bir değişik. Kaçtılar. Bu burada. Bu burada kaldı. Bunu dövdüler, kaçtılar.
Kimin bu?
İmkansız bir şey bulduk Brawl Stars'ta.
Bunu dövdüler. Evet Zeynep geldi. Ee, büyük Zeynep, karıştırmayın. Ee, bir sürü aşırı garip. Ee, on bir var. on beşe bakalım kayıtlar.
Sefer de Muslera bak.
Kayıtları. Evet arkadaşlar süremiz bitti. Diğer videoda görüşürüz. Bay bay.